Merhaba, bugün sizlerle ne yapıyoruz? on dört bin kupa oluyoruz. Ya A R D beş ile yapacağız. Şimdi maçımıza geçelim. Bu arada size bir şey tanıtacağım. Kulübümüz Dark King diye bir tane kulüp açtık. Girmeyi unutmayın. Evet, bir iki aydır video atmıyorum. Bunun farkındayım. Mal olduğum için atmıyorum. Bir de arkadaşlar Zero Gameplay videosu çekmiştim. Annem silmiş videoyu. Evet, şimdi maçımıza geçelim. Bu arada hem on dört bin kupa oluyoruz hem de Shelly'yi altı yüz kupa yapıyoruz. Maçımıza geçelim. Bu arada arkadaşlar klana A R D B S kurdu. Beni de başkan yardımcısı yaptı. Ve on dört bin kupayı A R D B S ile oluyoruz. Arkadaşlar kasma oluyorsa çok özür dilerim. Çünkü Huawei telefonla oynadığım için. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Arkadaşlar daha çok böyle videoların gelmesi için tam tamına sekiz like ve abone lütfen. Ah. A R D B S ölme. İnternet çekmiyor ya. beş takım var daha. Alırsın. Ölme dur. İnternet hiç çekmiyor be. Bana gelme ya, gelme ya. Şundan nefret ediyorum. Bu arada robotlara ota basıyorum. Boşu boşuna geldin şimdi. Hop. Öldüm ya. Kaç kaç kaç. Aks bas, aks. Aks bas demiyor mu ya? Arkadaşlar iki dakikaya geliyorum. Arkadaşlar taktiğimiz şu: A R D versus Cin aldı. O çekecek, ben öldüreceğim. Hadi bakalım, ama internet sıkıntısı bayağı bir yaşıyoruz. Hmm. Koru beni iki dakika.
Işığı açtım arkadaşlar. Siz daha iyi görüyorsunuzdur inşallah. Ne ara beşli oldunuz şimdi. Ortaya almışlar. Üstüne bir de kill alıyorlar. Arkadaşlar arkadan gelen sesler için çok özür dilerim. Arkadaşlar bir işim var. Geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Hadi devam edelim. İnşallah ya ikinci ya da birinci oluruz. Üçüncü olmak çok kötü bir duygu. Al onları, al al al. Alsana. Hop. Ultiyi kullanamadım. Neyse. Arkadaşlar geliyor. Arkadaşlar on dört bin kupa olduk ve altı yüz kupa şey yaptık. Ve mega kutu açacağız. Hadi bakalım. Oo, bismillah. Hadi bir altımız yok mu? Hadi video. Yedi. Ya kesin yıldız gücü ve aksesuar çıkacak ama. Hadi bakalım. Allah'ım inşallah şey sekiz bit. Frank. El Primo iyi. Yaylı çizmeler. Surge! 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 Arkadaşlar video Surge çıktı. Bir. Ben Mortis için dua ediyordum ama Surge çıktı. Surge de güzel. Evet, Surge'ümüzü alalım. Evet, bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. A R D Beş'in kanalına, İbrahim Dündar'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Yanlışlıkla videoyu dondurdum.